Arkadaşlar, suplementler yani takviye gıdalar kimileri için gereksizken özellikle spora yeni başlayanlar için adeta bir mucize. Her ne kadar mucize olmadığı bilinse de kas gelişimini desteklediği yönünde sağlam araştırmalar var. Daha fazla uzatmadan verdiğiniz paranın hakkını verecek üç adet suplementi bilimsel olarak inceleyelim. Listenin başında kafein var. Kafein ya da kahve belki de dünyada en yaygın kullanılan uyarıcıdır. Çoğu zaman uyku düzeni bozuk olan bireyler tarafından enerjiyi arttırmak için kullanılır. Aynı zamanda ergojeniktir ki bu performansın artması ve kasların büyümesi anlamına gelir. Yapılan araştırmalar kafeinin antrenmanda tekrar sayısını arttırdığını ve anaerobik kapasiteyi geliştirdiğini gösteriyor. Bunun mekanizması ise şöyle. Kas lifleri içerisinde kalsiyum salındığı zaman kaslar kasılır. Kafeinin kas içerisindeki kalsiyumun hareketini arttırdığı ve daha iyi kas kasılması sağladığı düşünülüyor. Özellikle bir çalışmada deneklere önce kafein verilmeden bench press yaptırılıyor. Ardından kafein verilip bench press yaptırıldığında yapılan tekrar sayısında yüzde on iki kadar bir artış görülüyor. Tekrar sayısı arttığı zaman antrenman hacmi de artacağı için kas gelişimi artacaktır. Kafein ayrıca metabolizma hızını arttırır. Eğer otuz yaşından küçükseniz kafein aldığınız zaman saatte fazladan on dört kalori yakarsınız. Bu artış yağ yakımını destekleyebilir. Ancak şöyle bir sorun var ki düzenli şekilde kahve tüketen biriyseniz kafeine karşı toleransınız gelişecektir. Bu da kafeinin faydasını önemli ölçüde azaltır. Toleransı arttırmak için iki ayda bir kafein kullanımına ara verin. Aynı zamanda kafeinin dozu kişiden kişiye değişiklik gösterebilir. elli kilo biri ile yüz kilo birinin haliyle farklı miktarlarda kullanması gerekir. Almanız gereken miktarı ancak kendiniz test ederek öğrenebilirsiniz. Ancak tek seferde kesinlikle beş yüz miligramdan fazla tüketmeyin ki bu da zaten beş fincan kahveye denk gelir. Aksi takdirde baş dönmesi, kusma, mide bulantısı gibi yan etkileri olacaktır. Eğer suplement olarak kafein almak istemiyorsanız size önerim filtre kahve olacaktır. Spordan önce bir yemek kaşığı kahveyi demleyip tüketebilirsiniz. Bazı profesyonellerin ise antrenman öncesi çekirdek kahveyi çerez gibi tükettiğini görmüştüm. Neyse, iki numarada whey protein tozu var. Öncelikle arkadaşlar aranızda hala bilmeyenler olabilir. Whey bir marka değil, protein çeşididir. Ambalajlarda koca puntolarla whey yazılması sizi bu yanılgıya düşürüyor olabilir. Whey proteinin kullanılmasının sebebi yiyeceklerden karşılayamadığımız proteini almaktır. Normalde otuz gram protein için yaklaşık yüz elli gram tavuk göğsü yemek gerekir. Bu da iştahsızlar için epey bir zahmet. Ancak whey proteini suyla karıştırıp birkaç yudumda otuz gram proteini tüketebiliyoruz. Protein kaynakları arasında whey protein, biyolojik değeri ve sindirilebilirlik açısından en yüksek skora sahiptir. Alınan proteinin önemini proteinin emilimi ve kalitesi belirler. Whey içildikten sonra hızlıca emilir ve yaklaşık bir saat sonra kas protein sentezini arttırır.
Aynı zamanda ihtiyacımız olan tüm amino asitleri içerir. Bundan ziyade whey proteinin diğer bir özelliği ise basit şekilde proteindir. Yani günlük alınması gereken protein miktarına dahil edilir. Eğer whey protein ile ilgili daha fazla şey öğrenmek istiyorsanız protein tozu videomu izleyebilirsiniz. Üçüncüsü kreatin. Kreatinin ana görevi enerji birimi olan A T P kreatin fosfat sistemi içindeki fosfatları yenilemektir. Bu sistemin temel amacı yoğun fiziksel aktivitenin ilk on beş saniyesinde enerji sağlamaktır. Ki bu da bizi daha güçlü ve patlayıcı yapar. Belki tekrar sayısını bir miktar arttırabilir. Belki bir miktar daha ağır girmemizi sağlayabilir. Günün sonunda antrenman hacmi artacağı için kas gelişimini etkiler. iki adet meta-analiz ve yüzü aşkın çalışma da zaten bunu destekliyor. Bu çalışmalardan birinde kreatin kullanan kişilerde cinsiyet ve tecrübe fark etmeksizin yağsız kas kütlesi ve üst vücut gücünde gelişme görüldü. Diğer meta-analizde ise katılımcılar iki gruba ayrılıyor. Her iki gruba da antrenman yaptırılıyor. Bir gruba kreatin verilirken diğer gruba sıradan bir toz veriliyor. Ancak katılımcılar bunun sıradan bir toz olduğunu bilmiyor. Kreatin sanıyor. Buna placebo etkisi diyoruz arkadaşlar. Bunun sonucunda kreatin verilen grupta diğer gruba göre yüzde yetmiş sekiz buçuk daha fazla güç artışı görülüyor. Kreatin her ne kadar yağsız kütle miktarını artırsa da bu ağırlığın çoğu sudur. Zaten kreatinin su tuttuğu herkesçe biliniyor. Bence bu bir sorun değil. Bir takım çalışmalar kreatinin miyostatini kısıtladığını söylüyor. Miyostatinin ne olduğunu bilmiyorsanız şöyle söyleyeyim. Bu kas büyümesini engelleyen bir hormon. Yani kreatin bu sayede kas büyümesini teşvik ediyor olabilir. Kreatinin tek olası kötü yanı kelliği hızlandırmasıdır. Bir çalışmada kreatin kullanımının D H T adlı bir hormonu arttırdığı görülmüş. Bu hormonun artması saç dökülmesine sebep olabiliyor. Özellikle de genetiğiniz saç dökülmesine yatkınsa ya da diğer bir ifadeyle dayılarınız kelse saçınız daha hızlı dökülebilir. Peki ama kreatinin doğru kullanım şekli nedir? Günde beş gram kreatin monohidrat idealdir. Bazıları yükleme yapıyor ancak bence gerek yok. Çünkü pahalı bir yöntem. Ayrıca ödem atmak gibi bir düşünceniz yoksa kreatine ara vermenize gerek yok. Arkadaşlar suplementler için belli bir bütçe ayırdıysanız saydığım üç suplementi kesinlikle tavsiye ederim. Ancak bunlar için para harcamak istemiyorsanız önereceğim şey kesinlikle filtre kahve olur. Antrenmandan bir saat önce demleyin kahvenizi, için ve spora gidin. Çünkü antrenmanı bu kadar hızlı şekilde etkileyen başka bir takviye bulamazsınız.
Bir bölümün daha sonuna geldik. Merak ettiğiniz soruları yorum kısmında sorabilirsiniz. Sizden ricam kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.